Selamlar, Serdar Sarıdağ kanalına hoş geldiniz. Taze bilgiler, güncel yorumlar, güncel haberler, doğru haberler efendim bu kanalda. Tekrar hoş geldiniz. Hepinize hayırlı cumalar, hayırlı Ramazanlar dileyelim. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin güzel insanlar. Buradan Almanya'ya da selamlar söyleyelim. Çünkü Bild gazetesinde bugün Ömer Faruk'u sordular. Yorumladık, yazdılar, sağ olsunlar, yer verdiler. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Bir kez daha Almanya'ya selamlar olsun. Çünkü Almanya'da geçenlerde baktım bayağı bir izlenme varmış Almanya'dan. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer ülkelerdeki güzel insanlara da Kanada'dan, Amerika'dan, Avusturya'dan, efendime söyleyeyim Afrika'dan bile var. Onu da belirtelim. Çok teşekkür ederim hepinize. Türkiye'deki kardeşlerimize de, büyüklerimize de, arkadaşlarımıza da selamlar olsun. Gelelim Beşiktaş'a. Bugün Beşiktaş'ın maçı var. Ankaragücü. Zorlu maç. Puan cetvelindeki durumlar, konumlar hiç önemli değil bu haftalarda. Herkesin herkesin yenebildiği, herkesin herkesin yenilebildiği dönemlerdeyiz. Bu köprünün altında artık çok sular akar diyebileceğimiz haftalar değil. Artık final haftalarındayız. Bu nedenle her maçın zorluk derecesi yüksek. Eksikleri var tabii ki. Aboubakar yok. Efendime söyleyeyim Cenk Tosun çok önemli bir oyuncuydu. Çok katkı sağlayan bir oyuncuydu. Yok. Maalesef üzücü bir kaza diyelim. Çünkü neden kaza? Zemin. Yani zemin öyle yaparsan kaza deriz biz ona. Yani olacak iş değil. Tabii Beşiktaş'ta hani bir yandan sevindirici haberler gelirken bir yandan da bu tür üzüntülü haberler de geliyor. Örneğin en son gelen üzüntü verici haber bu Abdullah Avcı olayı. Şimdi futbolda arkadaşlar birincisi hukukta o kontratta yazılan her şey hukuki çerçeve içerisinde ise teknik direktör Abdullah Avcı'ya biz hukuken haksız diyemeyiz. Kaba tabirle söylüyorum, hani yanlış anlaşılmasın. Abdullah Avcı kovuldu mu? Kovuldu. Bugün bir yerden kovulan adama nasıl tazminat ödeniyorsa onun da kontratındaki tazminat ödenir. Ben Beşiktaş yönetimini yaptığı güzel işler nedeniyle hep övdük. Her zaman söyledik biliyorsunuz. Ama daha ilk günden beri şu dava sonuçlanmadan önce ki daha bunun tahkimi falan da var da ben de pek değişeceğini zannetmiyorum. Bu iş sonuçlanmadan önce bile söylemiştim. Sayın yönetim, Abdullah Avcı ile karşılıklı anlaşmadan yollarınızı ayırmayın sakın. Bakın, Sergen Yalçın tercihi ne kadar doğru bir tercih olduğunu, Abdullah Avcı ayrılık hem Abdullah Avcı için hem Beşiktaş için ne kadar bir tercih, doğru tercih olduğunu hep söyledik. Fakat tazminat maddeleri, evet Fikret Orman acayip bir kontrat yapmış. Tamam ama sen karşılıklı anlaşarak tazminatını örneğin bu sezonki tamam.
Önümüzdeki sezonlarda çalışmadığın dönemler olmaz. Veya bir iş bulduğunda, bir kulüp bulduğunda olmaz gibi karşılıklı anlaşmayla halledilebilir. Kaldı ki benim duyduğum o dönemler Abdullah Avcı zaten kendisi bırakacaktı. Çünkü anladı ki burada olmuyor. Hem kendisi için sıkıntı hem de efendime söyleyeyim takım içinde sıkıntı. Abdullah Avcı karşılıklı anlaşmaya yakındı. Hatta bazıları dediler ki ya hoca bırakırsa hani birkaç hafta daha devam edelim. Hoca baktı oldu oldu olmadı. Bırakırsa veya oturup anlaşalım diye. Şimdi tabii orada o gün hocam biz seninle yolları ayırdık denildiğinde hoca da dedi ki tamam avukatım da bundan sonra muhatap olursun dedi ve gitti. O günden beri bir daha Beşiktaş yönetimine muhatap olmadı arkadaşlar. Çünkü niye olsun ki? Ya böyle bir fırsat gelmiş. Bunu da zaten üzgün, bu şekilde gönderilmekten çok mutsuz. Zaten hocalığımı sorgulatmam diye diye hoca hep ayrıldı. Bu kanına çok dokundu onun, bu tür yorumlar. Fakat ben Abdullah Avcı'ya da şunu söylemek istiyorum. Kendisine de hiçbir husumetim yok, hiçbir şeyim yok. Tersine Beşiktaş'a gelmeden önce de Beşiktaş'a geldikten sonra da hep böyle güler yüzünü, o selam sabahını hiç unutmam. Fakat hocam eğer basın toplantısında Baba Hakkı'dan, Şeref Beyler'den, Süleyman Seba'lardan bahsediyorsan ben senin vicdanının bu çalışmadığın yıllarının Trabzonspor'un verdiği parayla Beşiktaş'ın vereceği para, o farkı çalışmadığın yıllar için söylüyorum. Evet, sana bir çalışma fırsatı sunmadı Beşiktaş yönetimi kalan aylarda. Ama bence bu paradan vazgeçmen bana göre daha doğru hamle. Yani hukuken haklısın ama vicdani tarafı çok daha farklı. Çünkü ben de hakikaten birçok hoca gördüm. Çalışmadığı dönemde parasını almaz. Oturur karşılıklı anlaşılır. Çalışmadığı dönem derken o sezon içerisinde, sezon ortasında gönderildiyse sezon sonuna kadar olan parayı alır. O sezon başladı mı onun için çalışılmış sayılır. Gerçekten öyle. Kaldı ki çalışmadığın yılların parası da senin hakkın. Ona ben bir şey diyemem. Kanunen Türkiye Cumhuriyeti Devleti sana bu hakkı tanımış. Bu ülkenin kanunları buna izin veriyor. Buna bir şey diyemem. O şekilde gönderilmen de bence doğru değil. Defalarca söyledik. Abdullah Avcı kovulacak adam değil. Abdullah Avcı oturup karşılıklı anlaşarak yollarını ayırabileceği bir teknik adam. Ama hocam Bu taraftar öyle bir bağış kampanyaları yaptı ki, öylesine elini taşın altına soktu ki bence hani bilmiyorum parayı alınca ne yaparsın, tabii o senin hakkın ama kulüp de hakikaten maddi anlamda çok zor günlerden geçiyor. Ben senin sağduyu tarafının çok çok iyi olduğunu biliyorum. Eminim ki bu çalışmadığın, hani hak etmediğin demeyeceğim, hak ettiğin kesinlikle hukuken. Ama bu dönemlerdeki para için bir tasarrufun olacağına inanıyorum. Çünkü benim bildiğim Abdullah Avcı Beşiktaş camiasına kırgın değil, kızgın değil. Yönetime kırgın ve kızgın. Ama hocam işte sen yönetime kırgın ve kızgın olunca gene zararı Beşiktaş camiasına geliyor. Böyle bir ayrılığın doğru olmadığını defalarca söyledim. Karşılıklı anlaşarak ayrılmak, tazminatı halletmeden, tazminat konusunda anlaşmadan hoca kovulması çok doğru değil. O gün Sayın Ahmet Nur Çebi'ye kimler işte o gün tesislerde hangi yöneticiler vardı bilmiyorum, inan bilmiyorum. Nasıl ortak bir karar alındı bilmiyorum ama yanlış. Bak çok net söylüyorum, yanlış. İşte 18 milyon TL. Günah. Yani Sergen Hoca'nın 600 bin euro aldığı, yıllık olarak 600 bin euroya tekabül, yani oraya denk geliyor. 600 bin euro aldığı bir dönemde bu para hakikaten yazık, günah. Söylenecek bir şey yok. İşte bu kontratlar, işte bu yanlış kararlar, yani Sergen Yalçın getirilmesi ne kadar doğruysa, ki o dönemde söyledik, yani Abdullah Hoca'yla yollarınızı ayırdıysanız Sergen Yalçın tercihi en doğru tercihtir diye söyledik. Taraftarın istediği bir isim ama işte bu ayrılıkları halletmeden olmuyor işte. Olmuyor, olmuyor. Maalesef. Ben bilmiyorum hoca yani derse ki yok arkadaş ben bu parayı alacağım diye bir şey diyemem hukuken. Ne diyebilirim ki? Yani kovdunuz adamı. Olacağı bu. Bak bundan sonra, o süreçten sonra çok doğru adımlar attılar. Mesela Hulk'ta, Kalinic'te, Mandzukiç'te, Gökhan Töre'de, Gökhan Töre diyorum, Gönül'de, Caner'de mesela çok doğru adımlar attı. Para indirimleri, efendim cepten maaşları ödeme falan. İnanın muazzam ötesi işler. Sayın Ahmet Nur Çebi gerçekten. Ama o gün o karar bence yanlıştı. Kimler etkili oldu, kimler fikir belirtti bilmiyorum, yanlıştı. Bazen işte çok daha sağlam kararlar vermek önemli. Çok daha dikkatli. Olan olmuş. Beşiktaş bir şampiyonluk yarışında. Beşiktaş yönetimi bunu zaten acilen kendi gündemine çıkarmalı. Bu işin daha tahkimi var, osu var, busu var. Ama bu tarafta Beşiktaş yönetimi herhalde şöyle düşündü. Yani Abdullah Avcı naif bir insandır, çok düzgün bir insandır. Bizimle gelir oturur konuşur. Yani daha doğrusu biz çağırırız ama uzlaşma konusunda maalesef karşılıklı adım atılmadı. İşte bu da demek oluyor ki yani babanın oğlu da olsa tazminatı önce halledeceğim, sonra yolları ayıracağım.
Çünkü böyle bir biz gönderelim de sonra gerisini hallederiz dediğin zaman işte olmayabiliyor bazen. İnşallah Beşiktaş yönetimi en az zararla atlatır bu süreci. Ama önlerinde parlak günler var, parlak bir dönem var. Efendime söyleyeyim, Şampiyonlar Ligi gözüküyor. UEFA Avrupa Şampiyonlar Ligi'ndeki kalan takımlar da Beşiktaş'ın bu sene eğer şampiyon olması halinde doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne katılma sürecini daha da garanti hale getiriyor. İnşallah bu durum değişmez. Ve bu ciddi bir para demek. Yani Şampiyonlar Ligi'ne girmek demek 35 milyon euro demek arkadaşlar. Dolayısıyla bu önümüzdeki sezon da Beşiktaş'a rahat bir nefes aldıracak bir durum. Bankalar Birliği Anlaşması bitti. Daha oradan para gelmedi. Çünkü vergi yapılandırmaları falan yapılacak. Yani iş önü parlak. Yani bir Abdullah Avcı'da böyle bir durum yaşandı diye çok da böyle karamsar olmayın arkadaşlar. Evet, mevcut yönetime tepkiler oluyor. İşte muhalefet kanadından tepkiler oluyor. Mutlaka tepki gösterilmesi de camia içerisinde doğrudur, doğaldır. Ama şu süreçte çok önemli. Beşiktaş iyi bir yarışın içerisinde arkadaşlar. Yani eleştiriler yaparken bu desteği de esirgememek lazım. Yani bunu muhalefet kanadına da söylüyorum. Çünkü 35 milyon euro sadece Şampiyonlar Ligi tarafı, bir de Türkiye içerisindeki gelirleri falan hesaplayın. İyi de bir takım var. Sponsorluğu hesaplayın. Bunlar da var. İyi bir hoca var. İyi bir takım var. Yeni transferler gelecek. Dolayısıyla önü parlak olan bir takımın böyle bir durumdan dolayı çok da böyle aşağı çekmemek lazım arkadaşlar. Eleştiri dozajını arttırarak, ama bir hata oldu mu? Oldu. Abdullah Avcı'nın da benim bildiğim Abdullah Hoca'nın da bu konuda Beşiktaş taraftarını mutlu edebilecek. Bakın hocam, camia başkadır. Seninle o şekilde yollarını ayıran yöneticiler farklıdır. Oradaki kızgınlığın, kırgınlığın ne bileyim hani kumbarasındaki son parayı bırakmam seni diye Beşiktaş'a bağışlayan çocuğun parası gitmesin. Bu da var hocam. İnşallah orta yol bulunur güzel insanlar. Bugünkü maçın kadrosu da benim beklediğim kadro Oğuzhan oynar herhalde diye düşünüyorum. Aynı hemen hemen kadro aynı. En sakalı belki Rıdvan değişebilir diye. Ama keyifler çok iyi. Onu da belirtelim. Beşiktaş çok çok umutlu. Bunu geçmesi halinde çok büyük bir avantaj. Çünkü Fenerbahçe'nin bay olduğu bir haftada böyle bir galibiyeti elde ediyorsun. Yani bay olduğu haftaya böyle bir galibiyete giriyorsun. Hele Sivas deplasmanından da galibiyete dönersen bu iş çok daha farklı boyuta geçer. Güzel insanlar. Şöyle bir algı var. Görüyorum medyada da. Sosyal medyada da işte Fenerbahçe aradaki puan farkı şu bu bilmem ne. İşte Fenerbahçe haydi geliyor meliyor gibi Bilmiyorum. Ben yarışın adil gittiğini şu dönemler öyle düşünüyorum. Ama işin psikolojik tarafı da önemli arkadaşlar. Psikolojik liderlik, üstünlük ciddi anlamda Beşiktaş'ta. Ama Beşiktaş bunu ne kadar kullanıyor, onu o tartışılır. Kullanmak, propaganda çok önemlidir güzel insanlar. Efendim sağlıcakla kalın. Vakit ayırdığınız için çok çok teşekkür ederim. Akşam da maçtan sonra A Spor artı futboldayım. Belki gece 12-12.30 arası hani uyumayanlar falan varsa, çünkü program geç bitiyor. Buradan bir canlı yayın yapabiliriz arkadaşlar. Soru cevap, soru cevap. Belki biraz da maçın skoruyla ilgili olabilir. Yine de konuşabiliriz. Skor ne olursa olsun herhalde konuşmak isteriz. Öyle değil mi güzel insanlar? Sağlıcakla kalın.